Gençler iyi çalışmalar. Aşağıda her biri eşit kütlelere sahip olan birbirine geçmiş halkaların toplam kütlesi 13 tam 1 bölü 3 gramdır. Buna göre bu halkalarla eşit kütleye sahip kaç tane daha halka takılırsa tüm halkaların toplam kütlesi 32 gram olur diye bizlere sorulmuş. Öncelikle elimizdeki halka sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane halkanın ağırlığı 13 tam 1 bölü 3'e eşit. Hemen bu denklemi kuruyorum. 5 tane halka eşittir 13 tam 1 bölü 3'e eşit ise bir tane halkanın ağırlığını bulmaya çalışalım. 13 tam 1 bölü 3 dediğimiz ifade 13 artı 1 bölü 3 olduğu için 5 tane H'ın 13 çarpı 3 39, bir daha 40 bölü 3 grama eşit olduğu söylenebilir. Her iki tarafı 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman bir tane halkanın ağırlığını 8 bölü 3 gram olarak bulabilirim. Daha sonra bizim elimizde zaten 40 bölü 3 gram ağırlığında halka var. Buna ağırlığı 8 bölü 3 olan x tane daha halka eklemek istiyorum. Ve bunun 32 grama eşit olması bizden istenmiş. 8 bölü 3x eşittir. 40 bölü 3'ü karşıya attığımız zaman 32 eksi 40 bölü 3 olacaktır. Burada payda eşitlediğimiz zaman 32 çarpı 3'ten 96, 96'dan 40'ı çıkarttığımız zaman sağ tarafta 56 bölü 3 kalacaktır. Yani 8 bölü 3x eşittir 56 bölü 3 diyebiliriz. Her iki tarafta da 3 olduğu için 3'leri götürüyorum. X yerine 7 veya her iki tarafı 8'e bölerek x'in 7 olduğunu bulabiliriz. Doğru seçeneğimiz Edirne olacaktır.